CRM'in bir şirkette başarıyla uygulanabilmesi için benim kanaatim üst yönetimin iradesi çok önemli. Çünkü CRM ilk başta bir şirkette uygulanmaya başlandığında sahadaki arkadaşlar tarafından ilave veri girişi veya çalışma tarzlarının değişikliği nedeniyle bir direnç oluşuyor. Yani sahada bunu uygulayacak kişiler veya kullanacak kişiler tarafından bir dirençle karşılanıyor. Sadece direnç değil, bir de uygulama nasıl uygulanacağıyla alakalı. Yani CRM insanların zihninde bir muamma gibi zaman zaman kaldığı için nasıl uygulanacağıyla alakalı da tam bir fikir oluşmayınca zihinlerde bu direnç daha da artıyor. Dolayısıyla üst yönetim eğer irade göstermezse uygulanacak şirkette CRM ancak mış gibi yapılarak uygulanmış olur ve gerçek faydası şirkete yansımaz. Yani sanki kurulmuş gibi, sanki kullanılıyormuş gibi devam eder ama gerçekten arzu edilen faydayı görmek çok mümkün olmaz. Hakikaten CRM'den istifade etmek isteniyorsa üst yönetimlerin bizzat buna vaziyet etmesi ve irade koyması bence şarttır diye düşünüyorum.